Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İhanet dizisinin üçüncü partını atıyorum. Da arkadaşlar Berk'e gitmiş gibi düşünün ve çocuklar uyumuş gibi düşünün. Neyse ben de şuna bak bakayım ya. Allah üstünü değiştirmesi gerekiyor. Allah. Hemen üstümü değiştireyim. Pijamam nerede? Pijamam nerede? Ne giyeceğim ki ben ya? Pijama almışsınız sanki. Nerede nerede? Ha ha burada burada. Ay bu kız içinde değil mi? Ay nerede benimkisi? Kadın kapıda ağaç oldu. Olacak yani. Burada da değil. Burada hiç değil. Nerede benimkisi? Ya bundan bir tane daha vardı. Neyse. Ay bunu açayım bari. Hı. Nerede kaldım? Sana mı soracağım ya? Tamam. Ee, arkadaşlar burada babam er, adı Berk. Berk pardon şu sıralar bana bir trip yapıyorsun. Sana mı soracağım ya? Ya sabır. Neyse ya. Ben üstümü değiştir. Benim pijamam mı attı bu? Neyse. Aha. Arkadaşlar babamın pijamasını buldum. Hı. Aha musluk açık. Su faturası çok gelmez umarım. Şöyle böyle de ben babamın mayosunu şuraya koymuşum ha. Güneş nereden? Hı. Sabah olmuş. Bari çocukları uyandırayım. <clears throat> Bu da uyanır birazdan. Hmm, ne giyeceğim ki ben ya? Aman şunu giy gitsin. Nerede o ya? Heh, şu süte giy gitsin.
Sen hangi mendili siliyorsun?
Hmm.
Mendili silme, onlar hem çamaşır suyu hem şey var içinde. Temizlik, temizlik bezi ya.
Normal ıslak mendil var çünkü.
Uyandırayım. <clears throat> Ee, kesin yani gece kesinlikle kapıyı açmaz. İyi, ben açıyorum. Yine bu uyanmamış. E, ay gece gece. Ay, ne oldu anne? Ee, aklım vardı, sen yorgun musun? Anne ya çok karnım ağrıyor. Bakayım. Ateşine bakar ve çok yüksek çıkar. Kızım senin çok ateşin var. Bugün okula gitme. Hı, tamam. Tamam, sen şimdi otur, ben de sana kahvaltı getireyim. Abini uyandırayım. Şunu da suyunu yenileyim. Telefonuma çok bakma. Bu telefon şarjı. Bu telefonu kullanmıyorsan atayım. Tamam anne. Niye atıyorum ya, satarız. Neyse şimdi burada kalsın. Şuraya koyayım. Hatta asansör soğuktur. Ay annem. Ne oldu? Okula gideceğim hadi. Üf, tamam. Kardeşimi uyandırmadım mı? O hasta, bugün gitmeyecek. Ya gitmiyor, ben niye gidiyorum? Tamam anne, kapat. Hadi. Arkadaşlar bunları okul forması almadığım için e, bedenmiş gibi düşünün. Ama e, okul forması yapacağım bunlara. Ay. Bir dakika arkadaşlar, kalemim. Ya. Hı. İşte. Ya ne giyeceğim ki? Sanırım bunu giyeyim. Hadi ya, havası yok, biraz boyayayım. Yani bana dişlerimi fırçalayayım. Belki şu oluyor ya, çok sinir bozuluyor ha.
Telefonumu da alacağım zaten yani. Yazık olmuş, okey. Annem de bunu burada unutmuş. Ha oğlum geldin mi? Yardım annem bunu unutmuştum. Ha sağ ol oğlum. Tamam oğlum. Anne ben e, gideyim mi? Kahvaltı yap gidersin. Tamam. Şunu biraz e, şuradan yok ya yapma. Neyse bu biraz burada beklesin aslında. <clears throat> Ben şuna kahvaltı yapayım. Anne. Abi bir dakika, bizim mantı gitmiş. Kim yedi? Bu benim gebertirim. Neyse ya. Ee, kızıma yumurta yapayım. Yanında da yani su içecek, ne içecek? Şey çok sinir olduğum e, için yumurtayı alamıyorum bakın. Okey. Sabahın burada biraz soğusun. <clears throat> Bunu da makarna yapayım. Yeter bu kadar. Şununkisini götüreyim ben. Al hızlı ye ki okula geç kalma. Aa, hadi ben bekliyorum sana. Aa, yukarıdayım. Gidince haber vermene gerek yok. Tamam. <clears throat> Basılmıştır yeterince. Kapatayım şunu. Aa, yumurtayı bir götüreyim. Suyu da götürmem lazım ama.